Arkadaşlar selamlar. Keydrop'ta katlamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğer hala katılmadıysanız 100.000 TL değerinde 3 tane bıçak çekilişim var. Videonun açıklama kısmındaki linke tıklayıp FB kodumu kullanarak bu çekilişime katılabilirsiniz. Şimdi gelelim güzel bir kasa savaşıyla videomuza başlayalım. Şöyle bakıyorum abi. Güzel bir kasa savaşı var mı? Yok. O yüzden geliyorum. Yıllardır açtığımız fakat son 4-5 aydır unuttuğumuz Joker ve çerez kasalarına geri dönmek istiyorum dostlar. Biliyorsunuz eskiden bu kasalardan çok fazla açıyorduk. İnanılmaz da sarıyordu. Bayağıdır resimleri değiştirdiği için açıkçası silinmiş yani kafamdan. Şimdi açmak istiyorum karşınızda. Şimdi bakiyemiz var. Hangisinden bir tane fazla koyalım? Hadi Joker'den fazla koyalım. 2 vs 2 modunda normal bir şekilde kasa savaşını başlatıyorum. Bakın abi 675 dolar veriyoruz. Eğer bu kasa savaşını kazanırsak bence minimum 1500 dolar kazanacağız diye yorumluyorum ben. Şimdiden izlemeye devam edelim. Joker kasasından sadece %15 şanslı item çıkıyor. Çerez kasasında %20 şanslı item çıkıyor. Yani %85-90 batıyorsunuz bu kasalardan ama gelen itemler inanılmaz pahalı oluyor. Mesela bakın Karambit Gamma Doppler gösteriyor karşıya. Ama umarım onlardan bir tanesini biz çıkartabiliriz. Bu arada Akibara geldi. 443 dolar. Tam olarak bundan bahsediyordum. Kasanın fiyatı 40 dolar. Çıkan item 10 katı fiyatında. Baya güzel bir kasadır. Katlamayı bekleyeceğiz şimdi. Hala 11 tane kasa var. Daha iyilerini çıkarmamız gerekiyor. Bu da çok güzel, 113 dolar. Yani Velvern gelmeseydi, FN falan gelse çok para ediyordu ama yapacak bir şey yok derken Philip Knife Lore. Bakın abi sadece ben 800 dolarlık item çektim. Ama maalesef yanımızdaki de karşımızdakiler de henüz bayağı gerideler. Yani biz şu an 675 doları çıkardığımız için bundan sonra karımıza bakacağız. Joker kasaları bitti. Çerez kasalarıyla devam ediyoruz. Bakalım çerezden güzel bir şey çıkartabileceğiz mi? Şimdi eskiden bu kasadan Hol çıkartmıştım. Şimdi çıkarmamız tabii ki imkansız gibi bir şey ama çıkarsa çok güzel olur diyecektim. Bir tane de M9 pardon Bayonet Gamma Doppler geldi. 932 dolarlık fiyatı var. Yanımızdaki de 10 numara bir AK-47 çıkardı. Bak şu an karşımızdakilerin de item çıkarmasını istiyorum. Süper lan. Eğer bu kasa savaşını kazanırsak mükemmel bir para alacağız. Yani verdiğimizin en az 2 katını alacağız, öyle söyleyeyim size. Umarım bir sürpriz olmaz. Son kasalardan bizi geçmezler abi. Geçerlerse kafayı yerim. Hadi bak 3 tane kasa kaldı. Cidden geçmezlerse 10 numara 5 yıldız katlamış olacağız. Zaten kasa savaşını başlatmadan önce de sizlere söylemiştim efsane kar edeceğimizi. Bak 251 dolarlık AK-47 çıkardım. Bu arada tek başıma 2000 dolar çekmişim. İnanılmaz iyi. Yani bütün kasaların parasını tek başıma çekmişim. Bakın 675 dolar vermiştik. 1800 dolar kazandık. Yani ne kadar iyi bir kasa savaşı olduğunu siz hesap edin. Şimdi envanterdeki şöyle çöp itemleri satmak istiyordum ama beyler bu karambiti satmak istemiyorum ben ya. Kalsın 43.000 puan ya da kalmasın abi, yapacak bir şey yok. Karambiti geri satıyoruz. Joker ve çerez kasalarını denedik karşınızda. Şimdi biraz daha abi ufak kasalardan deneyelim.
Mesela ne yapalım abi? 5 tane aslan kasasından, 5 tane de FBBTV kasasından koyalım. Normalde beyler bu kasa savaşlarını 2 vs 2 yapıyorum ben ama 3 kişilik yapmak da mantıklı. Normal modda kuracağım. Şöyle karşıma da rastgele botları ekleyeceğim. Bakalım bu 10 kasadan katlayabilecek miyiz? Aslanın kasadan profit itemler güzel geliyor. Benim kasadan da bir tane bıçak gelse baya baya kar ediyorsunuz. Şimdi bakalım bizim için güzel gidecek mi? Şimdi 3 kasa parasını çıkardı adam. Gördüğünüz gibi şu anda bizde bir şey yok. Hadi oğlum. Hadi lan. Hop güm. Yine aynısından çıkardı Ocean Drive. Bu sefer 20 dolarlık çıktı. Bak farkı bayağı bir açtılar. Benim kasadan bıçak çıkarmazsak zortlarız beyler. Ama 5 kasadan da bıçak bayağı zor. Ben öylesine bir denemek istemiştim sadece. Bakalım gelirse sürpriz olur açıkçası. Gelmezse de zaten beklediğimiz bir şeydi. Yani 5 kasadan cidden imkanı yok. Çok zor beyler. Yani %2 şans. Normalde 100 tane açıyorsunuz, 2 tane çıkıyor. Biz buradan işte bu kadar lan. 5 kasadan mükemmel geldi abi, böyle bir şansı yok. %2 şansla bakın. Çok güzel oldu ya, bak az önce çıkmaz çıkmaz diyordum. 6 dolar kasadan 200 Oha, inanamıyorum. İnanamıyorum, böyle bir kasa savaşı yok beyler. 5 kasadan 3 bıçak ve sadece %2 şansla bıçak çıkıyor. Bu nasıl bir kar lan? Bakın 50 dolarlık kasa savaşından 361 dolar kazandık. İnanamıyorum. Gerçekten böyle bir kasa yok beyler. FBBTV kasası ya. Başka bir şey demiyorum abi. 3 tane bıçak çıktı lan. 5 kasadan 3 bıçak. Hatta 10 kasa yanımızdakiyle beraber. Tabi bu var ya, daha önce yaşamadığım bir şeydi. İnanılmaz mutlu oldum. Ya keşke şu kasa savaşını sabitleyebilsem ya. Gerçekten bunu herkesin görmesini isterdim. Harbiden çok güzeldi ya. Baksanıza 2 tane bıçak çektim. Karşımızdaki de yanımızdaki de bir tane bıçak çekti. Mükemmeldi ya. Vallahi bayıldım beyler. 1800 dolar bakiyem kaldı. Yani bunun şerefine ben bunu direkt basacağım ya. Ne yapalım? Şöyle gelelim abi. Lore kasasından 5 tane koyalım. 1973 dolar. Olmuyor abi ama yapacak bir şey yok. 3 kişilik. Şimdi ben bayağı güzel itemler çektiğim için underdog açacağım. Hatta 2 kişilik yapacağım beyler. Yemedi ya. Vallahi götüm yemedi. Şöyle geliyorum. Tüm bakiyemin yettiği kadar koyacağım. Al 1657 dolar. Çıkan itemlerin %84'ünü alacağız ama hiç problem değil. Mükemmeldi ya. Harbiden FBB katlatır arkadaşlar. Keydrop'ta FBB kodumu kullanmayı unutmayın. Şimdi underdog kurmuştuk bu kasa savaşını. Yüksek bir item çektik. Bu bizim için biraz sıkıntı. Umarım karşıya da güzel itemler çıkar. Biz kazanırız diyelim. Haydi bakalım. 1657 dolar verdik. Son 3 kasa kaldı. Akibara FN olan, FN olan çok güzelsin meyve. Yine çok iyi para ediyor. Son 2 kasa artık. Bizimki kötü olsun ama. 712 dolar. Evet şu anda öndeyiz. Son kasa. Hadi lan. Hadi lan. İşte bu kadar. İşte bu kadar beyler. Kazandık.
Bakın 1600 dolar verip 5560 dolar kazandık. Efsane bir video oldu ya. Her kasadan katladım. Harika bir video oldu. Dediğim gibi dostlar, sizler de Keydrop'ta FBB kodumu kullanmayı unutmayın ki hem %10 bonus kazanasınız hem de bu gördüğünüz 100.000 lira değerindeki bıçak çekilişime katılabilirsiniz. Hepiniz hoşçakalın.